Hayırlı sabahlar. Bugün Yeni Asya'nın kurucu ve ilk genel yayın yönetmeni Mustafa Polat'ın 53. vefat yıl dönümü. 23 Ağustos'u 24 Ağustos'a bağlayan gece 1970 senesinde bir hizmet seferinden dönerken Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yazısını almak üzere gittiği bir profesörden yazısını alıp dönerken gazeteye Zeytinburnu civarında geçirdiği trafik kazasında manevi şehit olarak Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yeni Asya'nın kuruluş safahatında da öncesindeki haftalık çıkmakta olan İttihat gazetemizde de çok değerli katkıları olan bir insandı. 29 yaşında idi vefat ettiği zaman ve kısa ömrüne çok büyük hizmetler sığdırdı. Dünkü Yeni Asya'dan size köşesinde onun Yeni Asya'nın kuruluş safahatında yazmış olduğu yazılardan bazı kısımları paylaşmış idik. Buradan da aktaralım. Mustafa Polat 17 Şubat 1970 tarihli haftalık İttihat gazetemizdeki yazısında Yeni Asya'nın doğuşunu şöyle müjdelemiş. Uzun bir zamandan beri üzerinde çalışmakta olduğumuz günlük gazete meselesi nihayet tahakkuk etmiş. Sizlerin yardımlarıyla, fiili ve kavli dualarıyla Yeni Asya vücut bulmuştur. Bayramın hemen ertesi günü 21 Şubat 1970 Cumartesi tarihiyle günlük Sabah gazetesi olarak neşir hayatına atılacaktır. Yeni Asya muhakkak ki sizin gazetenizdir. Zira onu sizlerin daimi arzu ve istekleriyle neşretme kararını verdiğimiz gibi sizlerin maddi yardım ve alakalarıyla da kuvveden fiile çıkardık. Esasen bizler İttihadı neşrederken sadece bir haftalık gazete olarak kalmayı düşünmüş ve şartlarımızı da ona göre ayarlamıştık. Ancak aradan zaman geçince ve İttihat gerek muhtevasıyla gerek münderecatıyla kendisini beğendirmiş ve sevdirmiş, böyle bir gazetenin en kısa bir zaman içerisinde günlük olarak neşir hayatına atılması yine sizlerin ısrarlı taleplerinizle düşünülmüştür. Bizler İttihadı neşredenler olarak siz değerli okuyucularımızın bu arzu ve isteklerini bir emir telakki ettik. Bunun için de en güç şartlar altında da olsak günlük bir gazetenin neşrine çalışmayı, bu yolla İslam'a hizmet etmeyi gaye edindik. Ve nihayet Yeni Asya'yı bu düşüncenin mahsulü olarak çıkarmaya karar verdik.
Burada Yeni Asya'nın manevi mimarı Zübeyir Gündüzalp'in lahana yaprağı kadar da olsa bir günlük gazetemiz olmalı sözünü de hatırlayalım. Ve gerek <clears throat> kendimizi müdafaa etmek, hakikatleri anlatmak için, gerekse İslam'ın mesajlarını Risale-i Nur'daki yorumlarıyla kamuoyuna duyurmak maksadıyla günlük bir gazeteye duyulan ihtiyacın o zaman bu şekilde değerlendirildiğini ve karara bağlandığını da ifade etmiş olalım. Bundan sonra okuyacağımız satırlar da Yeni Asya'nın 21 Şubat 1970 günü çıkan ilk sayısında yine Mustafa Polat'ın imzasıyla yayınlanan Neden Yeni Asya başlıklı yazıdan. Asya'nın bahtının miftahı meşveret ve şuradır. Onun bahtını, talihini açacak, onu geliştirip inkişaf ettirecek istibdat değil, diktatörlük değil, tahakküm değil, şuradır, meşverettir, cumhuriyettir. Yeni Asya işte bu madeni işletmek, bu cevheri yeniden ortaya çıkarmak için gazetemize isim olmuştur. Nefret ve husumet devri geçmiştir. Sevgi ve şefkat devri başlamıştır. İyi ve güzel olanı göstermek, doğruyu ortaya koymak, hakkı müdafaa etmek esastır. Bundan asla vazgeçmeyiz. İman yeisi ümitsizliği reddeder. Rahmet ilahiyeden ümit kesilmez. Haklı şura, ihlas ve tesanüd netice verdiğinden daima istişare yolunu seçecek, samimiyeti, birlik ve beraberliği telkin edeceğiz. Biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yoktur diyecek, kin ve nefretin cemiyetimizden kalkmasına çalışacağız. El ve gönül birliği, kalp ve kafa birliği içerisinde meselelerimizi halledeceğiz ki Yeni Asya kötülüğe, heva ve hevese galebe edebilsin. Sonra da bütün kuvvetimizle haykıracağız. Yaşasın sıdk, ölsün yeis, muhabbet devam etsin, şura kuvvet bulsun, bütün levm ve itap ve nefret, heva ve hevese tabi olanlara olsun, selam ve selamet, hüdaya tabi olanların üstüne olsun. Böyle yola çıkmış Yeni Asya ve 53. yılını yaralamış durumda, yarısını geçmiş durumda. Mustafa Polat'ın daha sonraki yazılarından birinde de Yeni Asya için bu silah susmamalı dediğini, böyle bir başlık attığını biliyoruz. Bu zamanın cihadı harflerle ve harflerle yapılan bu cihadın en etkili silahlarından biri elbette ki gazete.
Ve gazete bu ideallerle, bu misyonla, Risale-i Nur'un medyadaki dili olma misyonuyla yola çıkmış. Mustafa Polat ve onunla beraber olan, birlikte hizmet eden rahmetli Kurtlar abi başta olmak üzere hizmet erbabının hep birlikte omuzladığı bir hizmet olarak yola çıkmış ve çok büyük sıkıntıları, badireleri, engelleri atlatarak bugünlere ulaşmış. Darbeler olmuş, 12 Mart olmuş, 12 Eylül olmuş, 28 Şubat olmuş, şu anda içinden geçmekte olduğumuz 15-20 Temmuz süreci olmuş ve hukuktan, demokrasiden, adaletten çok ciddi uzaklaşmalar olmuş ama bütün bunlara karşı Yeni Asya, Risale-i Nur'dan aldığı dersle ve şahs-ı maneviyle, meşveretlerle bu değerleri savunmaya devam etmiş kararlı bir şekilde. Onun için Yeni Asya ilk çıktığı sayısında ne diyorsa, ne demişse bugün de aynı şeyi söylemeye devam ediyor. Bunu çıktığı tarihten bu tarafa, İttihat'tan bu zamana bilen ve seslendiren okuyucularımız aramızda olanlar hala var. Onlar da ikrar ediyorlar ve ifade ediyorlar. Yeni Asya eğilip bükülmeden, kırıksız, tavizsiz bir çizgide bugünlere erişebilmeyi başarmış, şahsiyetini, kimliğini, duruşunu hiç bozmadan yoluna devam edebilmiş bir gazete. Şunu da ifade edelim. Mustafa Polat vefat ettiği gün Yeni Asya resmi ilan hakkına yeni kavuşmuştu. Yeni çıkan bir gazete olarak 6 aylık süreyi tamamlayıp resmi ilan alma hakkına kavuşmuş idi ve almaya başlamış idi. İşte geldiğimiz noktada 53,5 yıl ve Yeni Asya ilan hakkından mahrum. Bu çok enteresan bir durum ve Yeni Asya'nın halen dahi ne tür sıkıntılarla, ne tür engellemelerle, keyfiliklerle karşı karşıya bırakıldığını ve ne tür haksızlıklara maruz bırakıldığını gösteren çok ibretli bir örnek. Bunu da ifade etmiş olalım antiparantez. Ama bütün bunlara rağmen, bütün bu engellemelere rağmen, keyfiliklere rağmen Yeni Asya müsbet hareket çizgisinde, hukuk zemininde, hukuk temelinde mücadelesinden asla taviz vermeyecek ve aynı kararlılıkla yoluna devam edecek inşallah. Bu vesileyle Mustafa Polat'ı, ondan 2 sene sonra yine trafik kazasında vefat etmiş olan ve Yeni Asya'nın kurucu kadrosundan olan Doktor Sadullah Nutku'yu, Sonraki dönemlerde Hakk'ın rahmetine kavuşan diğer o kurucu kadronun mensuplarını ve nihayet Kutlar abiyi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. En başta da Zübeyir abiyi aynı şekilde rahmetle yad ediyoruz. Ve onların bizlere bırakmış olduğu bu emaneti inşallah bizler de yere düşürmeden bu bayrağı en yüksek burçlarda dalgalandırma gayretiyle, kararlılığıyla inşallah hep birlikte şahsı manevi olarak yolumuza devam edeceğiz diyerek yayınımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.